Anın vacipleri. Her zamanın içerisinde Allah Azze ve Celle'nin halk etmiş olduğu ümmetler vardır. Ve her ümmetin de zamanın içerisinde muhatap oldukları imtihanları. Eğer biz Musa Aleyhisselam'ın zamanında yaşamış ümmet olsaydık, o anın üzerimize vacip kıldığı yegane sorumluluk Firavun'a karşı durup Musa Aleyhisselam'ın yanında yer almak olacaktı. Eğer biz İbrahim Aleyhisselam'ın zamanında olsaydık, yine aynı şekilde Nemrut'un karşısında olup İbrahim Aleyhisselam'ın yanında yer almamız gerekecekti. Eğer biz Muhammed Aleyhisselam'ın zamanında yaşayan bir ümmet olsaydık, Mekke'nin tağutlarının karşısında olup Muhammed Aleyhisselam'ın yanında yer almamız gerekecekti. Şimdi ise yaşadığımız zamanın ümmeti olarak anın vacipleri ve sorumluluklarımız bizi beklemektedir. Bugün de bir tercih yapılması gerekmektedir. Ahir zamanda yaşamaktayız ve ahir zamanın en büyük fitnesi de Allah Resulü'nün de sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği gibi Deccal fitnesidir. Öncelikle her insanın tağutu inkar edip Allah'a hakkıyla iman ettikten sonra Müslüman hüviyetine kavuşması gerekmektedir. Bu hüviyeti kazandıktan sonra kişiyi anın vacipleri sorumluluğu beklemektedir. Peki nedir bu sorumluluklar? Onları inceleyelim. 1. Tağutu inkar etmek. Tağutu inkar etmek kul ile Allah'ın arasına giren her şeyden teberri etmektir. Allah'ın helallerini haram, haramlarını helal yapan her şeyin ortak adıdır tağut. Bütünlüğüyle yüz çevirip inkar etmedikçe kişi asla Müslüman olamaz. 2. Müminlerin birlikteliği. Ali İmran 103'te Rabbimiz Subhanehu ve Teala şöyle buyuruyor. Hepiniz Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, parçalanıp ayrılmayın. Tek bir cemaat olun buyurmaktadır. Bu ayeti kerime gereğince tağutu inkar eden her birey itikadi birliğinin olduğu her mümin kardeşiyle aynı cemaatin mensubu olma sorumlusudur. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem tek bir Darül Erkam çalışması mevcut idi ve bu mevcudiyetiyle Allah'ın dininin ikamesi sorumluluğu yerine getirilmiş olup bir otorite halini alıncaya kadar veraset hukukunu yerine getirmiştir. Bundan dolayı iman eden herkesin bu bilinç etrafında toplanması Kur'ani ve sünneti sorumluluğudur. Bunun dışında farklı cemaatler olma vakası Allah'ın kitabına ve Resulünün sünnetine muhalefet eden bir amel biçimidir. Herkesin içinde bulunduğu durumu iyi değerlendirip tefrikadan tövbe edip Müslümanları asli müminlerin birlikteliğine davet etmesi her Müslüman için anın vacibidir. 3. Dini ikame etme. İçinde yaşadığımız dönem Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin de haber verdiği gibi ahir zaman dönemidir. Bu dönemin içerisinde karşılaşacağımız birçok fitne ile ilgili bilgi aktarımı yapmıştır Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve her namazında Mesih-ü Deccal'in fitnesinden Allah'a sığınmış ve ümmetini de bu konuda uyarmıştır. Fitnelerin zuhur ettiği şu günlerde göz ardı etmememiz gereken bir ahval vardır ki o da Deccal'in taraftarlarının adım adım planlarını işletiyor olmaları ve yeryüzünü alabildiğince ifsada sürüklemeleridir. Karşı karşıya kaldığımız bu durum yeni dünya düzeninin startının verildiğini gözler önüne sermektedir. Bu başlamış olan olaylar zincirinin bir parçasıdır ve lanse edildiği gibi artık hiçbir şeyin eskisi gibi gitmeyeceği, gidemeyeceği de açıkça ortadadır. Bu virüs sadece olağan sürecin bir parçasıydı. Medya ve korku ile insanları emirleri altına alıp tek elden tek merkezden kolayca yönetilebilecek bir sürecin kilometre taşı. Bu süreçte Deccal'in ordusu birçok değişiklik ile hayata yön verecek, dilediklerinde insanları çipleyerek, hackleyecek, adım adım hayatın kendi ellerinde olduğunu söyleyerek Deccal'e kul olanların hayatta kalabilecekleri, geri kalanların ise öldürüleceği, nihayetinde bir avuç Müslümanın kalıp o Müslümanların İsa Mesih'in nüzulü ile onların dağlarda saklanacakları ve nihayetinde Deccal'e savaş açarak Allah'ın izniyle galip gelecekleri şanlı bir mücadelenin ve zaferin yaşanacağı bir süreçtir bu süreç. Peki bu süreçte siz hangi tarafta yer alacaksınız? Korkular ile baskı altına alınıp, salgınlar ile yok edilip, çoluğunun çocuğunun ölüm korkusu ile Deccal'den ve taraftarlarından yardım isteyip çırpınanlardan mı? Şöyle bir senaryo düşünün. Koronavirüsten milyonlarca insan ölmüş. Evinizde her an virüsün size bulaşacağını beklemektesiniz. Ve bir an haber duyuyorsunuz. Bu virüsün aşısı bulundu. Soru: o aşıyı yaptırır mıydınız yoksa yaptırmaz mıydınız? Vakayı biraz daha büyütelim. Salgınlardan yüz milyonlarca insan ölmüş ve evinizdesiniz. Her an ölümü beklemektesiniz. Ve bir şirket çıkıyor, bir çip geliştirdiğini söylüyor. Bu çipi taktıranların hiçbir hastalıktan etkilenmeyeceğini dile getiriyor. Soru: o çipi taktırır mıydınız? Buna hayır diyenlere şu soruyu sormak istiyorum. Şu an koronavirüsten dolayı evlerinizde misiniz?
Bu süreç ne zamana kadar devam edecek? İnsanların kendi istekleriyle kendilerini evlerine hapsedildiği günleri gören bizler, korktukça özgürlüklerimizi Deccal'in ordusuna kendi ellerimizle teslim edeceğiz. Tekrar soruyorum, siz hangi tarafta yer alacaksınız? Korkuları ile Deccal'e teslim olanlardan mı, yoksa anın vaciplerini yerine getirip o bir avucun içinde kalıp Rabbine bana ne ile geldin sorusuna cevap olarak farkında oldum, mücadele ettim, Deccal'e ve ordusuna teslim olmadım ya Rabbi diyenlerden mi? Karar sizin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Deccal'in bir elinde ateş, bir elinde su olacağını söylemiştir. Siz ateşi tercih edin demiştir. Bilinçlenmek ve bilinçli olmak her zaman Müslümanı kurtuluşa götürecek en temel anahtardır. İçinde bulunduğumuz tefrikadan derhal tövbe edip, ümmet olma vasfına haiz olup derhal dini ikameye, insanları uyandırmaya gayret etmeliyiz. Bunlar tıpkı Musa Aleyhisselam'ın zamanındaki gibi, İbrahim Aleyhisselam'ın zamanındaki gibi ve Muhammed Aleyhisselam'ın zamanındaki gibi anın vacipleridir.